TradeValley, B iki B ticareti global alanda geliştirmek ve ülkedeki üreticilere yeni pazar alanları açmak adına kurulmuş bir çevrim içi ihracat platformudur. Tradevalley nokta com'da satıcı olmak oldukça kolay ama daha başarılı bir satış grafiği için neler yapmanız gerektiğine yönelik sizlere bazı ipuçları hazırladık. Standart, Professional, Enterprise paketlerden birini seçin. Onaylı tedarikçi olmak, alıcılar tarafından sizin kısa sürede keşfedilmenizi sağlar. Bu üyelik sayesinde bir satıcı, bir alıcı satıcı eşleştirme hizmeti dahil olmak üzere ek özelliklere erişim elde eder. Bu aynı zamanda TradeValley arama motorundaki satıcı sıralamasında sizi ön plana çıkarır. Potansiyel satış hacminizi arttırır. Hedef müşterileri ve pazarı belirleyin. Hedef kitlenize iyi bir ilk izlenim bırakmak satış şansınızı arttırır. İhracata başlamadan önce hazır olduğunuzdan emin olun. Ön hazırlığınızı yapın, her şeyi araştırın ve hedef pazarınızı ve yerel gelenekleri tanıyın. Hedef müşterilerinizle iş ilişkileri geliştirmek için hedef müşteri ve hedef pazarı doğru belirleyin. Ürün veya hizmetinize olan talebi etkileyebilecek eğilimleri inceleyin. Sizinki gibi ürün veya hizmetlerin genel tüketimini hesaplayın ve ithal edilen miktarı öğrenin. Hem bölgesel hem de uluslararası rekabeti inceleyin. Pazarlama amacıyla dağıtım kanallarına, kültürel farklılıklara ve iş uygulamalarına aşina olun. Ülkeye ithal edilen ürün veya hizmet için tüm yabancı engelleri tarife veya tarife dışı belirleyin. Verileri analiz ettikten sonra pazarlama çalışmalarınızı ürününüz için doğru coğrafi bölgeler ve içindeki hedef ülkelerle sınırlandırmanız gerektiğine karar verebilirsiniz. Bu adımları izleyerek başladığınız ihracat yolculuğunda Tradevalley nokta com üyelerine ücretsiz olarak destek vererek doğru pazarlarda ve güvenilir alıcılarla ticaret yapmanıza olanak sağlar. Etkileyici fotoğraflar ekleyin. Ürün açıklamalarını destekleyecek net, iyi konumlandırılmış ve yüksek kaliteli ürün fotoğrafları eklemek çok önemlidir. Fotoğraflar müşterilerinize güven verir ve önemli bilgilerin daha anlaşılabilir bir şekilde müşteriye sunulmasına yardımcı olur. Ayrıca fotoğraflar ziyaretçilerin sayfanızda kalma süresini uzatır ve ziyaretinin satışa dönüştürme şansını arttırır. Tradevalley nokta com sayfasındaki firma profilinize ürün ekle sekmesinden dilediğiniz kadar ürünü ekleyebilir, istediğiniz zaman ürünleri tek tıkla güncelleyebilirsiniz. Birden fazla ürün listeleme. Daha fazla ürün Tradevalley nokta com ürün aramasında daha yüksek görünürlük anlamına gelecektir. Alıcılar az ürünü olan bir sayfadan ziyade çeşitli ürünler sunan satıcıları daha çok tercih ediyor. Siz de platform üzerinde Ürünlerinizi kategorilere ayırarak dilediğiniz kadar çeşitlendirebilirsiniz. Ürün açıklamalarınız özenli ve ilham verici olsun. Potansiyel alıcılara bir satın alma kararı vermeden önce ihtiyaç duyabilecekleri tüm ilgili bilgileri sağlamak için gerekli spesifikasyonlar, ölçümler, boyutlar, malzeme bilgileri, özellikler ve faydalar açıkça listelenmelidir. Ürününüzü açıklarken temel özellikleri avantajlarıyla birlikte madde madde olarak listeleyin. Özenle yazılmış ürün açıklamaları alıcının ürününüze sahip olduğunu veya onu kullanma deneyimini hayal edebilmesini sağlar. Ürününüzün verdiği his, kullanımı ve çeşitli avantajları hakkındaki bilgilerin bir araya getirilmesi alıcılara ilham verebilir. Tradevalley nokta com size ürün açıklamalarınızı optimize etmek için tüm olanakları sağlar ve ürününüzün satış kabiliyetini arttırır. Fiyat. Bir düşünün. Bir müşteri tümü benzer ürünler ve hizmetler sunan on şirketin sayfasına göz atabilir. Müşteri ürünleri dayanıklılık, estetik, referanslar ve şirket felsefesi gibi çeşitli düzeylerde karşılaştırabilir. Ancak fiyatlar olmazsa müşteri firmanızın satış departmanını aramalı ve istediği ürünün fiyatını bulmak için uzun bir sürece girmelidir. Ancak on şirketten birinin fiyat yayınladığını hayal edin. Bir şirketin diğer tüm açılardan fiyatları yayınlamayan dokuz şirkete eşit olması durumunda fiyat şeffaflığını benimseyen şirket rakiplerinin önüne geçecek ve potansiyel müşterilerin tercihi fiyatlarını yayınlayan şirket olacaktır. Fiyat herhangi bir satışta itici faktördür. Müşteri için fiyat uygun mu? Değilse neden bunun hakkında konuşarak zaman kaybedelim? Cevap nihayetinde yine hayır olacaktır. Fiyatlarını yayınlayan şirketler yalnızca müşterinin dikkatini çekmekle kalmaz. Aynı zamanda onlara şu güvenceyi verir. A. Fiyat gerçekten bütçelerinin çok dışında değildir. B. Ürünün kalitesi fiyattan çok daha yüksektir. Ürünün fiyatıyla donatılmış bir müşteri Tradevalley nokta com sayfanızda dolaşabilir ve ürünün kendisi hakkında daha fazla bilgi alabilir. Müşteriler ürünün faydaları hakkında bilgi edinebilir ve fiyatlandırma sistemini anlayabilir. Video. Video bir dijital pazarlama stratejisi için en önemli araçlardan biridir. Tradevalley nokta com'da gezinen ziyaretçilerin daha fazla içeriği daha hızlı görüntülemesine olanak tanır. Ayrıca bir ürün ve firma tanıtıcı videonun ziyaretçi tarafından gerçekçi bir his uyandırmasını sağlar ve belirsizliği ortadan kaldırır. Ziyaretçiler kendilerini ürününüzü kullanırken hayal ederler ve ürünü fiziksel olarak inceliyorlarmış gibi hissederler.
Ürün, firma tanıtım ve bilgilendirme videoları şüpheleri ortadan kaldırır, ürün ve firma kalitesiyle ilgili güven oluşturur. Bu, müşteri memnuniyeti düzeyini arttırır ve olası bir müşterinin gerçek müşteriye dönüşme şansını arttırır. Tradevalley nokta com üzerindeki profilinize videolarınızı yükleyebilir ve güncelleyebilirsiniz. Sertifikalarınızı, belgelerinizi ve uygunluk raporlarınızı sergileyin. Dünyanın farklı yerlerinden birçok alıcı yüksek ürün standartlarına uymak zorundadır ve tercihleri de bu yöndedir. Bu standartlara uyum ek bir güçlük gibi görünebilir. Ancak iyi kalite ve güvenilirliğin bir işaretidir. Profil sayfanızda kalite belgeleriniz, sertifikalarınız ve tüm uygunluk raporlarınızı paylaşarak alıcıların istediği standartları karşıladığınızı gösterebilir ve potansiyel satışınıza birkaç adım daha yaklaşabilirsiniz. Üretim kapasitenizi rakamlarla tanıtın. Alıcılara şirketinizle ilgili daha detaylı bilgiler verin. Üretim tesisi, showroom, üretim parkurunu, firma çalışan sayısı ve profili, üretim kapasitenizi ve bölgesel ihracat rakamlarınızı detaylı bir şekilde Tradevalley nokta com sayfanıza ekleyerek daha fazla alıcıyla iletişime geçmenize ve alıcıya daha fazla güven sağlayarak satış hacminizi artırabilirsiniz. Güvenilir müşteri hizmeti sağlayın. Müşteriler satın alma öncesi ve sonrası tüm sorularına hızlı, açıklayıcı ve çözüm odaklı bir şekilde yanıt veren bir satıcıdan satın almayı tercih eder. Vereceğiniz bu iyi hizmet tek seferlik bir ticareti daha uzun soluklu bir iş ortağına dönüşen sürdürülebilir bir ticaret imkanı yaratır. Beklentileri karşılayan bir ürün teklifi yaratın ve alıcıdan detaylı bir teklif alın. Genellikle aynı veya benzer ürünleri satan yüzlerce satıcı vardır. Kendinizi onlardan farklı kılmak için ister daha fazla bilgi, ister daha düşük fiyatlar veya özel teklifler olsun, diğerlerinden öne çıkmak için farklı bir şey sunmaya çalışın. Tradevalley nokta com alıcı firmalardan detaylandırılmış teklif formları alarak, sizlere doğrulanmış ve açıklayıcı teklif formları oluşturarak zaman tasarrufu, ayrıca alıcının istediği standartlarda fiyatlandırma yapmanıza olanak sağlar. Özel araçları kullanın. TradeValley, sektör ve ürünlerinizin müşteri tercihlerini güncel olarak analiz etmek için gerçek zamanlı bir istatistiksel araç sunar. Bu, çevrim içi pazarlamayı başarıyla yönetmeye yardımcı olur. Satıcılara çevrim içi performansı değerlendirme, alıcı davranışını ve tercihlerini anlama, yatırım getirisini en üst düzeye çıkarma fırsatı sunar. Kullanıcılar işi büyütmek için ayrıntılı analizlere, müşteri yönelimlerine, sektör raporlarına ve kişiselleştirilmiş tavsiyelere ulaşabilirler. Secury Trade ile güvenli ödeme.
Sistemin avantajlarından faydalanın. Tradevalley'nin hizmetleri arasında bulunan Security Trade güvenli ödeme yönteminin global partnerinin Citibank olduğunu biliyor musunuz? Secure Trade, telif hakkı Tradevalley nokta com'a ait olan bir sipariş koruma hizmetidir. Ürün kalitesi ve teslim süresini garanti altına alarak alıcı ve satıcı arasındaki güvenin artmasını sağlar. Klasik ödeme yöntemleri dışında alıcı ve satıcının isteğine bağlı olarak faydalanabileceği uluslararası düzeyde güvenlik sertifikalarına sahip olan Secure Trade ödeme sistemi ile yurt içi ve yurt dışında gerçekleşen tüm toptan alımlardaki yüklü ödemeleri maksimum güvenlik kapsamında destekler. Tradevalley'nin global partneri Citibank'la ödeme kanalında sizlere alternatif, güvenilir ve hızlı bir çözüm sunar. Tradevalley platformu çözüm ortağı hizmetleriyle ticaretinizi kolaylaştırır. Lojistik hizmeti. Tradevalley nokta com sitesinde yer alan uluslararası lojistik firmalarından hesabınıza giriş yaparak tüm taşıma modellerinde fiyat tekliflerini dilediğiniz yerde, dilediğiniz an hızlıca ve kolaylıkla alabilirsiniz. Bu sayede taşımacılık öncesindeki teklif talebi sürecinizi önemli ölçüde hızlandırmış, daha etkili, şeffaf ve gerçek zamanlı teklifler edinmiş olursunuz. Gözetim ve denetim hizmetleri. Dilerseniz birlikte çalıştığımız uluslararası gözetim hizmetleri sağlayıcı çözüm ortaklarımız ürünlerinizi yerinde ziyaret ederek taleplerinize uygun olup olmadıklarını inceler ve kalite kontrolünü gerçekleştirerek alıcı ve satıcının ürün bazlı ticaretini güven altına alır. Çeviri hizmetleri. Tradevalley üyelerine yedi dilde hizmet vermektedir. Bunlar Türkçe, İngilizce, Arapça, Almanca, Rusça, İspanyolca ve Fransızcadır. Sistemden otomatik olarak sağlanan mevcut dil desteği dışında üyeler isterlerse sistemde bulunan çeviri firmalarının canlı çeviri desteğini satın alarak ticari alışverişlerini daha rahat bir biçimde sürdürebilirler. Hukuki hizmetleri. Tradevalley'nin ilk hedefi güvenli ve hızlı ticarettir. Bu ticareti sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmek için en önemli unsurlardan bir tanesi de alıcı ve satıcı haklarının eşit bir şekilde korunması ve kollanmasıdır. Bu ihtiyacın karşılanması adına Tradevalley, işinde uzman ve önde gelen profesyonel hukuk firmalarına platformda yer vererek oluşturacakları anlaşma, sözleşme ve sözleşmeden doğan uyuşmazlıklarla uluslararası hukuki danışmanlık hizmeti alımlarına aracılık ederek hukuki koruma hizmeti sağlar. Tanıtım, iletişim ve ticarete açılan global online kapınız Tradevalley nokta com sağladığı tüm hizmetlerle ihracat yolculuğunuzda sizin en büyük destekçiniz olmaya hazır. Şimdi w w w nokta tradevalley nokta com sayfasına giriş yaparak bu bilgiler doğrultusunda profilinizi tekrar gözden geçirin.